Karaciğer yağlanmasının çocukluk çağındaki en sık gördüğümüz nedeni aşırı kilo veya obezite dediğimiz ve günümüzde giderek yaygınlaşan bir problemdir. Bunun dışında çocukluk çağında karaciğer yağlanmasına neden olan bazı ilaçlar olabilir. Örneğin halk arasında kortizon olarak bilinen e, steroidler veya havale geçiren çocuklarda kullanılan bazı ilaçlar uzun süreli kullanımlarında karaciğer yağlanması yapabilirler. Doğuştan metabolik hastalıklar ya da genetik hastalıklar dediğimiz kocaman bir grup hastalık var ki ilk belirtilerini karaciğer yağlanması şeklinde verebilir. Yalnız biz bu grup olguları özellikle obez yani şişman olgulardan ayırırız. Çünkü doğuştan metabolik hastalığı olan çocuklardaki karaciğer yağlanmasında bu çocuklar şişman değildir. Normal kiloda veya zayıftır. Bu olgularda da altta yatan bir başka hastalığı arar ve gerçek nedeni bulmaya çalışırız.